16 aylık kızını evde tek başına bıraktı. Kapıyı üzerine kilitleyip tatile çıktı. Hem de tam 10 gün. Anne geri döndüğünde talihsiz bebeği açlık ve susuzluktan ölmüştü. Hakim karşısına çıkarılan 32 yaşındaki anne bir yıl önce depresyon tedavisi görmüş ama ilaçlarını kullanmayı bırakmıştı. Avukatının akıl sağlığı yerinde değil savunması anneyi kurtaramadı. Cinayetten ömür boyu hapiste cezalandırıldı.
16 aylık kızını evin salonundaki oyun havuzuna koydu. Bavulunu toplayıp erkek arkadaşıyla Porto Rico'ya tatile gitti. 10 gün sonra geri döndüğünde evde tek başına bırakılan Ceylin bebek açlık ve susuzluktan can vermişti. 32 yaşındaki anne olaydan bir yıl önce depresyon tedavisine başlamış ancak doktordan habersiz ilaçlarını bırakmıştı. Avukatı müvekkilini akıl sağlığı yerinde değil diye savundu ama savcılar için bu vahşice bir cinayetti. Otopside ortaya çıkan gerçeklerse kan dondurdu. 16 aylık Ceylin bebek kilitli kapının ardında bir başına bırakıldığı oyun havuzunda 6 kiloya kadar düşmüştü. Bebek can çekişirken anne sosyal medya hesabından tatil fotoğrafları paylaşmıştı.
No estoy tratando de justificar mis actos.
Anne gözyaşları içinde Tanrı'dan ve ölen kızı Ceylin'den affını istedi ama cinayetten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.